Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son günlerin bitmek bilmeyen tartışması olan Kanal İstanbul projesini ele almaya çalışacağım. Hatırlayacaksınız, 2011 yılında dönemin başbakanı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çılgın proje olarak sunduğu ve bugünlerde yapımı gündeme gelen Kanal İstanbul projesi ilk olarak Kanuni Sultan Süleyman zamanında ortaya atıldığı söylenir. Aradan geçen zamanda ihtiyaca binaen Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz, Sultan II. Abdülhamit ve Sultan V. Mehmet Reşad'ın da bu projeye benzer planlar yaptıkları arşiv kayıtlarından anlaşılmaktadır. Bülent Ecevit'in 1994 yılında yerel seçim vaatleri arasına mega proje diye ortaya koyduğu elbette ki Kanal İstanbul'du. Hemen her akşam tartışma programlarında iki farklı görüş savunan kişilerin çarpıştırıldığına şahit olmuşsunuzdur. Benim dikkatimi çeken ilk şey konunun uzmanı olmayan, ağırlıklı olarak gazetecilerin konuk olarak çağrılıp konuşturulması oldu. Baktığınız zaman projenin hayata geçtiğinde depremi tetikleyeceği, su kaynaklarını yok edeceği, çevreyi tamamen bitirip betonlaştıracağı yönünde ortaya atılan iddialar var. Hemen her konuda olduğu gibi maalesef bu konuda da iki tarafa ayrılmış bulunmaktayız. Bir tarafta artıları eksileriyle ülkeye çeşitli projeler kazandırmış 18 yıllık hükümet ve onu destekleyenler, diğer tarafta hemen her projeye bir kulp takarak çevre duyarı kasıyor gibi görünen muhalefetin başını çektiği grup. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın deprem uzmanı gibi yaptığı açıklamalar günlerce gündemi meşgul etti. Katıldığı bir televizyon programında yine kanalın depremi tetikleyeceğini söylemişti hatırlarsanız. Telefonla bağlanan ve kendisinin çok sevdiğini söylediği jeoloji profesörü Celal Şengör kanalın depremi tetiklemeyeceğini söyleyince hoşuna gitmedi, yani açıklama gelince tepki göstermiş ve referandum yapılmasını, referandum yapıldıktan sonra evet çıkarsa projenin iptali için yine de çalışacağını açıklamıştı hatırlarsanız. Hem referandum isteyip istemediği sonuç çıkarsa karşı çıkacağını belirtmesi halkın iradesini önemsemediğini gösterir diye düşünmekteyim. Kaldı ki şu an referandum demek iki siyasi görüşün çarpışması ve ortaya sağlıklı bir sonucun çıkmaması demektir. Celal Şengör'ün daha önceki açıklamasında okuyanlar, takip edenler bilecektir. Kanal İstanbul'la ilgili şöyle bir açıklaması vardı. Buradan yine paylaşayım.
Kanal İstanbul'un müyesser mevkii Kuzey Anadolu fayına yaklaşık 40 ila 20 kilometre arasındadır. Kanal altındaki litosferin elastik gücü bu kanalı çok rahat taşır. Bu şartlar altında kanalın Kuzey Anadolu fay üzerinde bir deprem tetiklemesi ihtimali çok düşüktür. Kaldı ki kanaldan kaldırılacak taş malzeme uzağa taşınmayacaktır. O zaman bir hafiflemeden ziyade net bir yüklemeden bahsedebiliriz. Bu da teorik olarak güneydeki fayı sıkıştıracağı için deprem riskini neredeyse hesap dahi edilemeyecek kadar küçük bir miktarda azaltır demişti daha önceki açıklamasında Şengör. Projeden olumsuz etkilenecek Sazlıdere Barajı su kaynaklarını yok edecek diyenleri destekler görünse de Büyük Melen Barajı projesi Sazlıdere Barajı'nın yaklaşık 10 katı su tutacağı için bu açığı kolaylıkla kapatacaktır. Gemilerin büyüklüğü, yük taşıma kapasitelerindeki artış ve İstanbul Boğazı'ndaki bekleme süreleri göz önüne alınırsa Kanal İstanbul'un vaat edeceği hız oranına göre kanalın kullanımı artacaktır. Boğaz'da meydana gelebilecek kazaların önüne geçeceği ise aşikardır. Hep bilimden bahsedenler bu konudaki bilimsel çalışmaları ve bilim insanlarının söylediklerini dikkate alıyorlar mı? Ona da ayrıca bakmak lazım. Çevreye olumsuz etkisi olacağı söylenen projenin ÇED raporu Aralık ayında tamamlandı ve 24 Aralık'tan itibaren 10 günlüğüne erişime açılmıştı. ÇED raporunda şu ibareler geçiyor. Yani 75 milyar lira bedelle yapılacak Kanal İstanbul için hazırlanan son ÇED raporuna göre projenin 7 yılda tamamlanması planlanıyor. Küçükçekmece, Avcılar, Arnavutköy ve Başakşehir ilçelerinden geçecek yaklaşık 45 kilometre uzunluğunda ve 20 metre derinliğinde olan projenin kazı aşaması da 4 yıl sürecek. Yaklaşık 275 milyon metreküp kazı yapılacak. Kanaldan çıkacak toplam harfiyat miktarı yaklaşık 1 milyar 155 milyon 668 bin metreküp olarak hesaplandı. Bu miktarın 1 milyar 79 milyon 250 bin metreküpünü kara kazısı, 76 milyon 416 bin metreküpünü deniz ve göl taraması oluşturacak. Kanal boyunca karada yapılması planlanan yaklaşık 1.1 milyar metreküplük kazının 8 milyon metreküplük kısmı Karadeniz'e bağlanan kesimde gerçekleştirilecek. Kanal İstanbul projesi ile entegre olarak geliştirilecek projelerse Marmara ve Karadeniz konteyner limanları, Küçükçekmece Yat Limanı ve Karadeniz kıyısında rekreasyon amaçlı dolgu ile lojistik alan dolgusu olarak sıralandı. Karadeniz kıyısına rekreasyon ve lojistik alan için toplam 54 milyon 605 bin 865 metrekare dolgu yapılacak.
Dolguda kanal hafriyatından çıkacak malzeme kullanılacak. Kanal için kullanılacak olan 37,5 milyon metrekare olarak açıklandı. Kullanılacak alan 37,5 milyon metrekare. Kanal güzergahı boyunca toplamda 21 takım 44 familyaya ait 124 kuş türü tespit edildi. Raporda tespit edilen kuş türlerinden bazılarının proje alanının belli kesimlerini kışlama alanı, üreme alanı ve konaklama alanı olarak kullandığı belirtilerek proje faaliyetlerinin kuşlar üzerine olacak en büyük etkisinin habitat kaybı olacağı düşünülmektedir. Küçükçekmece Gölü proje sahasında tür çeşitliliği bakımından en zengin alandır. Hem kışlayan türler, hem üreyen türler hem de göç sırasında konaklayan türler için çevresinde ve su gövdesinde elverişli alanlar oluşturmaktadır. Bu alanların kaybedilmesi sonucunda bazı kritik önemde türlerin üreme ve kışlama popülasyonları etkilenecektir. Bunları önlemek amacıyla Küçükçekmece Gölü'nün bir kısmının sedde ile ayrılarak mevcut haliyle korunması ve Altınşehir'deki sazlık alana benzer bir habitatın muhafaza edilen göl alanı içerisinde oluşturulması önerilmektedir denildi. ÇED raporunun özeti aşağı yukarı böyle. Dileyenler internetten bakıp okuyabilirler. İşin bir de Montrö Sözleşmesi boyutu var ki kanalın bitiş süresi olan 7 yıl içerisindeki güçlenme durumumuza göre taraf devletlere gelin konuşalım deme şansımız olacaktır diye ümit ediyorum. Montrö Sözleşmesi'ndeki maddelere bakılacak olursa sözleşmenin güncellenme şartları belirtilmemiş ve bu belirsizliği giderek olan da hiç şüphesiz devletimizin güçlenmesi olarak gözükmektedir. Giderecek olan. Devletin güçlenmesi, büyük devletlerle olan diyaloglar bize bu kanalın gelecek vaat ettiğini göstermektedir. Görünen o ki Kanal İstanbul hem ülke içerisinde hem de dünya çapında geniş yankı uyandıracak bir projedir. Kanal İstanbul'un daha iyi tartışılıp daha güzel sonuçlarla karşımıza sunulmasını ümit ediyorum. Ortaya gazetecilerin kendi siyasi görüşlerine göre bir durum ortaya çıkarıp bizlere sunması ise gerçekten beni rahatsız ediyor. Bilim insanlarından oluşan, daha doğrusu topluma bu kanalın ne kadar gerekli olduğu, yapıldığında neler kazanacağımızın doğru anlatılması gerekmektedir. Umarım ülkemiz için faydalı olacak bir proje olur. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.